Samsun Demir Opel'den herkese merhaba. Bugün yeni Opel Combo ile beraberiz. Araçta L E D Matrix farlar ve uzun far asistanı gibi özellikler bulunmakta, bu sayede sürüş güvenliği artmaktadır. Ayrıca perdeleme sistemi de entegre edilmiştir. Sürücü bilgi ekranı on inç büyüklüğünde ve kişiselleştirilebilir özelliktedir. Multimedya ekranı da on inç olup kablosuz CarPlay ve Android Auto desteği sunmaktadır. on yedi inç Piano Black ve polisajlı jantlar aracın şık görünümünü tamamlamaktadır. Yan aynalar, kapı kuşakları ve tavan barı da Piano Black detaylara sahiptir. Arka camlar ise karartılmıştır. Yeni stop lambaları estetik açıdan dikkat çekerken arka camın açılabilir olması pratiklik sağlamaktadır. sekiz yüz yetmiş yedi litrelik geniş bagaj hacmi ihtiyacınıza göre ayrılabilir bir separatörle sunulmaktadır. Arka koltukların yatabilmesi taşıma kapasitesini artırırken bardaklık şeklindeki eşya gözleri ve on iki voltluk çıkış gibi detaylar kullanım kolaylığı sunar. Ayrıca arka bagajda ekstra bir eşya gözü daha bulunmaktadır. Toplamda yüz yetmiş altı litrelik eşya gözleri ile araç içi depolama alanları oldukça geniştir. Araçta geri görüş kamerası ve üç yüz altmış derece kamera sistemi mevcuttur. Kablosuz şarj ünitesi, klima kontrolleri, iki adet Type-C girişi, sürüş modları ve ek saklama alanları da sunulmaktadır.